Ben yedireyim sana yavrucuğum. Sen şimdi bozarsın.
Aha. Bir şey söyleyeyim mi?
Çok güzel oldu.
Bu var ya benim daha çok canım bunu çekti ha.
Çok güzel.
Merhabalar. Bugün size çocuklarıma yapmış olduğum tost çeşitlerini göstereceğim. Öncelikle yumurtalı olanları göstereceğim size. Sonra sırayla sebzeli ve sade olanlarını göstereceğim. Çok zor değil, kolay. Azıcık bir yağla tavayı önce bir yağlamamız lazım. Sonra seri bir şekilde yumurtaları kırıp yumurtaları hazır etmemiz lazım. Bunu benim çocuklarım çok seviyor. Hem yumurta var, besleyici, salam, sosis vesaire ne istiyorsa için.
Bunu yiyerek mi şampiyon oldular abla?
Bunu yiyerek oldular.
<laughs>
Zaten çok da ısınması gerekmiyor. Çünkü lavaşın alt üst yumurtalı olması gerekiyor. Her iki tarafta yumurtalansın diye. Çeviriyoruz. Ve bekliyoruz altının tutmasını.
Bunların hepsi tavada mı olacak yoksa tost makinesini kullandığımızda olacak mı?
Tost makinesinde de olur ama yumurta olmaz. Yani yumurta taşan bir şey.
Bu hariç diğerleri tost makinesinde olabiliyor mu o zaman?
Evet, olabiliyor. Şimdi onu da göstereceğim size. Ve çok çabuk gençlerin yapabileceği, çocukların yapabileceği bir tost. İçinde bir de her şey var, doyurucu. Benim çocuklarım bunları çok seviyor.
<laughs>
Tuttu tabii çünkü tavamızın ısısını ayarlayamadık. Bunu kurtarmaya çalışacağız şimdi sizinle. Yapmayanlar var.
Bunun yaşanmaması için yapmamız gereken şey tavanın ısınmasını beklemek.
Evet, yumurta çok çabuk, hani ısı ayarı güzel olursa, bakın kurtardık. Böyle yapıyoruz.
Of.
İstediğimiz her şeyi koyabiliriz. Salam, çeşitleri, füme, kaşar, dil peyniri. Ne seviyorlarsa, beyaz peynir bile olur.
Oh.
Zor gibi görünse de güzel ve kolay.
Kocaman oldu ya porsiyon olarak.
İşte doyurucu, tam doyurucu. Hatta ise iki kişi rahatlıkla yiyebilir. Artı azıcık yağ ile yaptım. Sağlıklı da. Tabağımıza koyup şimdi bir servis.
Yanına iki tane domates kessek.
Muhteşem olur.
Çok güzel bir yemek.
Keseriz. Hemen domatesimiz de yanımızda.
Evet, ilk şeyimizi bitirdik.
Evet, şimdi tostta olanları göstereceğim size.
Bir tane bir sorun var abla.
Buyurun.
Biz buna hiçbir aşamada tuz koymadık.
Çünkü peynirin de ve jambon salamı da onlarda var. Tuz zaten çok sağlıklı bir şey değil. Koymasak da olur.
Yani içindeki peynir onu karşılıyor ama istenirse tuz da çok seveni varsa diye diyorum.
Karşılıyor. Şimdi peynir çeşitlerinde zaten tuz vardır.
Evet.
Beyaz peynirde özellikle. Kaşarda falan az olsa da yine de vardır. İsteyen koyabilir. Yumurtaya da koyar. O da onu tamam eder.
Yani baharatlara sen çok karışmıyorsun. Baharatları herkes nasıl istiyorsa öyle koysun, değil mi?
Koyabilir, evet. İstediği her şeyi içine koyabilir. Damak tadına lezzet nasıl istiyorlarsa önce tostumuzu ısıtıyoruz.
Tost makinemizi ısıtıyoruz. Şimdi bu aslında internette gördüğümüz o katlamalı lavaşı yapacağım herhalde şimdi.
Aynen, tost ekmeğini çok tercih etmeyenler için.
Evet, lavaşa göre daha lezzetsiz bir şey. O sadece bir yerinden yarıya kadar çizik attık.
Evet, şu şekil ay şeklini vererekten kestik.
Aynen.
İsteyen buna krem peynir sürebilir. İsteyen
Bizde buna Pac-Man deniyor abla bu arada.
öyle mi?
Aynen.
<laughs> Onu da öğrenmiş olacağım sizlerle.
<laughs>
İstersen kaşar koyabilir. Şu şekil. Ayrı ayrı koyabilir, yan yana koyabilir. Çok basit ve kolay. Ortayı kestik, şu şekil olacak.
Aynen.
Burası bitti bu arada. Tekrar yine koyarız ve devam ederiz. Şuraya da istersek başka bir şey koyabiliriz. Bu şimdi bir tost. Bunu tavada da yapabiliriz aynı şekilde tost makinesi olmayanlar için. Isıtıp üstüne bir tabak ya da bir kapak yardımıyla da bastıraraktan arkalı önüne. Sadece ısınması yeterli. İçindekiler zaten o şekilde yenilebilir.
Aynen, lavaş zaten pişmiş.
Bunu tosta koydum. Şimdi tost bunu bir güzel hale getirecek. Bir de bunun katlamalısı var ve sebzeli olanı var.
Katlamalısı var.
Evet, ama buna krem peynir sürelim. Şimdi istediğimiz gibi
Ya bir de bunlar böyle biraz pizza gibi aslında.
her yerini.
Yani neyi istiyorsan yapabilirsin gibi.
İşte dediğim gibi damak tadına uygun neyse ya da evde ne varsa. Ne varsa. Hangi peynir, hangi şarküteri ürünleri ne varsa hepsinden koyabilirler. İstedikleri, sevdikleri, beğendikleri. Ben bunu yiyorum. Ketçap bile dökebilirler. <laughs>
Örneğin köyden pastırma gelmiştir.
Yani tulum peyniri bile koyabilirler. Şimdi ben bunu sebzeli olanını göstereceğim. Bilmeyenler için de böyle de yapabilirler. Kalın kalın da koyabilirler.
Bu yeterlidir.
Az önce bir kaşarlı köfte yedik arkadaşlar. Uf. O tariflere de geçeriz ama önce basitlerden başlayalım dedik yani. Ablanın bu arada ilk videosu.
Evet.
Yani bir şey öğrenmek istiyorsanız mutfakla alakalı ki abla çok yetenekli.
Bana sorabilirsiniz. Çünkü çocuklara hitabım ben. Çocukların ne sevdiklerini çok iyi biliyorum. Onların sevdiği şeylere göre davranıyorum ve sevdiklerini yapıyorum.
Tabii PUBG takımımız arkadaşlar. Hepsi kişi başı 20 kilo aldı, öyle söyleyeyim.
<laughs> Evet, biraz, biraz kilo aldılar.
<laughs>
Yemeyince ben çok üzülüyorum. Yemeleri sanki işte anneler böyle oluyor. Şimdi evet, dediğiniz gibi bu pizza gibi olacak biraz sebzeli olduğu için. Yani bu damak tadına.
Aslında hepsi pizza gibi. Benim demek istediğim şey pizza da biraz şeydir ya böyle. Neyli istersen yaparsın.
Evet.
Bu yani yumurtalı olana bile mesela domates falan eklenebilir. Ne olacak ki? Nasıl seviyorsa aslında insan.
Şimdi bunu uzun değil de böyle biraz parçalayarak koyabiliriz bunun içine. Hem fikir olsunlar. Madem pizzadan yola gittik. Çok yakışıyor bu arada. Cheddar koyalım buna.
Gel. Tost yapıyoruz.
Ben de acıkmıştım biraz.
Sabah 7.
<laughs>
İki peyniri de karıştırabiliriz.
Bu şov oldu ya.
Ne seviyorsak. Valla ben doyurucu yönde bir de her iki tarafını katlarsak lavaşın hem dökülmez, hem yemesi kolay olur, hem de tost makinesiyle akraba olur. Bunu da onun yanına koyalım. Bakın bu eridi. Daha fazla kızarmasını istiyorsa bekleyebiliriz. Ama bu da şimdi yenme halinde. Tamam, yani yenebilir. 3 çeşit. Bunları tabii kıymayla da yapabiliriz. Dediğim gibi kavurmayla da yapabiliriz. Bunların her şeyle olur.
Her şeyle olur bu yani.
Lavaş varsa, yumurta varsa, sebze varsa sıkıntı yok.
Aslında ne varsa yani. Ne varsa yapılır.
Ne varsa, ne varsa yapılabilir.
Ya nasıl? <laughs>
Çok güzel.
Sen de yedin, nasıl?
Abi valla beğendim ama tavuk yerine normal kavurma olsa daha güzel olurdu ya.
Kavurmalı taco. İşte beğendiremezsin abla.
Biraz maliyetli. Maliyetli. <laughs> Bir de beyaz tavuk ya hani sağlıklı oluyor.
Cozurtular gelmeye başladı.
Evet. Bu yeterli bence. Daha fazlası.
Alırken de şöyle biraz peynirleriyle aldım. Gayet iyi oldu ya.
Evet.
Şunun tipe bak.
Buraya döküleni de toparlamış oldum ki ziyan olmasın.
Tabii mesela bunun böyle çok kızarıp kızarık olmasını istiyorlarsa yağ da sürebilirler ama o zaman tabii sağlıktan gidiyor tabii, değil mi? Ne kadar yağ olursa.
Şöyle, bu çabuk bunu kıpkırmızı olmasını istiyorlarsa tost makinesini çok sıcak yapmaları lazım. Biz ısıtmadan koyduk. Doğal olarak içindeki kaşarı erimiş oldu. Ama tost makinesine çok sıcak derecede bunu koyarsan önce üstü kızarır. Altı da sonra daha harika olur.
Tadına bakabiliyor muyum?
Gel.
Evet.
Ben yedireyim sana yavrucuğum. Sen şimdi bozarsın. Sonuçta bir çocuğum yok. Benim bir sağlıklı.
Sağlıklı mı? En sevdiğim şeydir. Hem yemek hem sağlıklı.
Şampiyon. Bak bu şekil şampiyon oldu bunlar. Asla ellerini sürmezler. Analarını da aramıyorlar böylelikle.
<laughs> Hayır hayır hayır, fotoğrafını çekeceğim. Fotoğrafını çekeceğim oğlum. Ya bir de çok özelleştirilebilir olması bence çok iyi bir şey.
Evet, şimdi sebzelisini görün siz. Sebzelisi daha harika görünüyor. Hem renkli.
Oğlum yeni yemedim mi ya yemek? Yeni yedik ya. <laughs> Ya gerçekten herkes kilo aldı abla. Bunun da bir önünü kesmemiz lazım. Nasıl yapacağız ya? Takımlar şişiyor, bavul gibi herkes oldu sayende yani.
Şimdi <laughs>
Eline sağlık da herkes 10 kilo aldı. Vlad bile kilo almaya başladı herif. Rusya'da görmemiş böyle yemek.
diyet yemek hazırlıyorum. Ona bile güzel diyorlar. Hani az yemeleri gerekiyor ya, daha fazla yiyorlar bu kez. Fark eden bir şey yok, yine kilo alıyorlar.
<laughs>
Önüne geçemiyorum.
Aha.
Olay bu. Çok güzel oldu.
Aha.
Bakın bu da
Lokmalık.
lokmalık. Çok güzel oldu.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu var ya, benim daha çok canım bunu çekti ha.
Daha güzel görünüyor değil mi?
Ya kaşar peyniri öyle yanıp şey olunca ben bayılıyorum. Ablamız profesyonel de aşçı bu arada. O yüzden inanılmaz şipşak bir insan yani. Ben ya burası bu videodan 10 dakika önce falan savaş alanıydı. 50 kişi yemek yedi burada. Ve herkes de böyle yarım saat içinde doydu. Ve video çekeceğiz dedik. 5 dakikada her şey yok oldu, temizlendi ve şu an bu yemeklerde herhalde toplam hani muhabbetimizle sohbetimizle 10 dakika içinde 3 farklı yemek çıkardık yani abla, tebrikler.
Takımımız kaliteyi kaldırıyor.
İşte bu.
Kalite.
<laughs>
Kaliteden ödün vermiyoruz.
Şu çok güzel koktu.
Bu lokmacıkları sen yiyeceksin.
Ben onları yerim. Gerçekten söylediğin gibi oldu. En güzel duran bu oldu.
Evet.
Şunlar çok güzel. Yumurtalı çok efsane durdu. Abla eline sağlık.
Afiyet olsun.
Görüşmek üzere. Kanala abone olun arkadaşlar.
Görüşürüz.
Ablaya böyle şeyler söyletmiyorum. Doğasında yok. En doğası neyse gerçekte de böyle bir insan yani gördüğünüz gibi.
Yok, abone olabilirler tabii. Benden istekte de bulunabilirler.
<laughs>
Yapabilirim. Yapmaya çalışırım.
Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyoruz o zaman. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Go dummy, go beast on 'em. I go beast. Go deep, I OD on 'em. I OD. Apply pressure, put heat on 'em. Put that 5 0 0 degrees on 'em. 500 degrees. Go dummy, go beast.